Böyle peynir de arasına koyayım, bir börek atayım ya sana. Güzel olmaz mı? Hı?
Bilmem ki. Tadını bilmediğim için.
Nasıl tadını bilmediğin için?
Yani bakamayacağım için.
Peynirli. Sen yemeyeceksin. Küçük bir dilim yeriz bir şeyler.
Sen yersin.
Küçük bir dilim. İki dakikada yapayım, çocuklar da yer. Kaşarla biraz da çökelemiz var, karıştırırız. Güzel olur. Ziyan olmasın hamur. Yani biz de hamur şeylerini çok seviyoruz ama ama işte sert.
Hı hı.
Baklava hamurunda açabildiğimiz kadar açalım. Ya bu devran bizi yedi bitirdi.
Başladım.
Gerçekten devran oğlum ya. Bayağı hamur sert. Sağlam malam peynirleri biraz sararmış, hepsini koyayım mecbur.
Hmm. Tereyağıyla güzel olur valla. Saf tereyağı.
Dayı tahinli ekmek yapacak ona kendine ya.
Tayini kim yiyecek?
Hı?
Tahin kim yiyecek? Kim dedi tahin kim yiyecek? Dedim hamur araya gitmesin yaptım diye.
Dayı diyordu. At oğlum, at.
Çok az bir şey atacağım zaten çocuklar yiyecek.
Teyze güzel oldu mu böreğin?
Aa, ha, daha kapatmamış Ezgi.
Yok.
Böreğim güzel oldu. <laughs> Kameraman. <laughs> Kameraman sahip. Gerçekten muhteşem. Bu maydanoz kürü gerçekten muhteşem. Hmm.
Hadi.
Köpük olmuş.
Evet, ben de köpük sevmiyorum. Benimkini de çıkarsana.
Çıkarma değil, karıştı. Çıkarır mı?
Hmm.
Karıştır gider. Maydanoz kürü.
Baba sen ne yapıyorsun? Brokoli suyunu içeceksin.
Suyu değil, brokoli kürü.
Brokoli kürü.
Bu da brokoli kürü. <laughs> Allah'ım, evde kürler.
Su diyerek yani brokoli kürüne hakaret etme.
Yani bizim evde yok yok. Kürler, detokslar.
Sen brokoli kürüne hakaret ediyorsun.
<laughs> Allah. Bu brokoli kürü ne?
Mide için.
Bak bunu ilk defa duyuyorum ama brokoli kürünü. Biraz anlatın da ben de bileyim neymiş bu brokoli kürü. Sadece brokoli yiyor musun? O mu kür? Yani başka üstüne bir şey bir şey yok yani. Bir brokoli.
Aç karınla bir saat önceden işte.
Bunu öyle yapıyorum ki şişmesin.
Ben de Devran'ı az önce uyuttum, rahatladım.
Uyudu mu?
Uyudu.
Şükürler olsun.
Artık dayanamadı yani.
Uyusa kaşıntı da olmaz. Hararet de olmaz vücudunda. Hararet olduğu zaman çocuk daha da kaşınıyor sıcaklık oluyor.
Evet, dayanamadı, uyudu. Herkese günaydın. Yeni bir günden herkese mutlu günler diliyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz gördüğünüz gibi covered in spots. Her tarafımız su çiçeği. Evet, şimdi su çiçeği partisine gidiyoruz.
Eve geçmeden önce Mizgin dedi buraya gelin dedi Ezgi abla. Döneyi de çağırmış dedi, çocuklar bahçede de oynar. Malum böyle oldukları için bir yere de götüremiyoruz. O yüzden tamam annem. Oraya geçeceğiz. Oradan da akşam da evimize gideriz artık. Devran bugün biraz iyi diyelim, iyi olsun. Biraz uyumadı arkadaşlar. Evet. Ee, abi. Abi bugün de tiril tiril tiril. Tiril tiril elbise giyindik bugün bakın.
It's just me.
Ya. Bakın böyle bir elbise. Çok tatlış. Anneme dedim, annem pantolon üst giyindi dedim. Sen de güzel bir elbiseni giyin, hava sıcak. Mis gibi. Derinim çok iyi bak. Seni çok seviyorlar. Gel herkese bir hello yap. Yemeğimiz fırında. Oh. Köfte, patates. Buharlandınız.
Yemek hazır, gelecek mi?
Kız neredeyse yakıyordum. Bir de bana diyor. Aa, biz bakmadık yeme.
Ha tamam o zaman.
Biz Mizginlere geldik.
Bir giydiğini giyebilir.
Yemeğimiz de fırında oldu.
Dünkü giydiğini sayar, başka da
Bak
Bahçenin keyfini biraz
giyemezsin kızım.
o da buraya kadar.
çıkartıyoruz.
Bunlar işte onu diyorum.
Komşu herhalde
Götüreyim mi onları köye?
He
İki tane var ondan.
bahçesini
he.
Biri koyu biri açık
He
şey yapıyor.
renk.
he onlar köyde giyebilirsin.
Çimleri herhalde bir şey yapıyor. Ne yapıyor?
Yiyemem bak.
Ama kızım şuraya kadar giyemezsin.
<laughs> Çimler ne yapılır?
Köye
Oturuyoruz.
Çocuğum!
bakacağım onun üstüne dırdırlı giyemem.
Aa, rüzgar. <laughs> Bir de gidiyor. Devran arabada uyuttu.
Baba.
Onu direkt yukarıya dayısının odasına yatırdım. Uyuyor. İyi geldi demek ki, yatağı sevdi.
Şey giyemez onları.
Çünkü annemlerde fazla uyumamıştı.
Benim anam başkasında.
Şimdi de öyle alışverişten sohbet ediyoruz.
Tişört.
Alacaklardan şortlar, üstler, kıyafetler, biraz aksesuar.
Bak şunları bile çok güzel.
Evet.
Küçük büyük.
Ha ya işte bunlardan
Geçen Zara'da
Ama çok büyük değil.
biraz böyle küpe, aksesuar falan almak istiyorum.
almadık mı? Pantolon. Öyle bir şey alıp giyebilirsin serin.
Artık yeni yeni biraz değişim yapacağız kendimize. Çünkü artık bebek
Tabii iki tane ondan
Bende var diye.
serüvenlerimiz bitti artık. Bundan sonra da kendimize bakma zamanı.
Bende var giysin ya.
O yüzden biraz böyle bunlardan bahsediyoruz, bakıyoruz.
Giyemez.
O zaman anneden de giyebilirsin.
Ne olacak bunları? Köyde birkaç gün kal, iki gün kalacak.
Kız oraya gittiğimizde mesela L C Waikiki'ye gidebiliriz, Defacto'ya gidebiliriz.
Hiç. He.
Bir seçenek çok.
Baran dedi biraz alırım dedi, sonra gerisini Türkiye'den alırım dedi birkaç tane, çünkü kumaşları kalitesi Türkiye'nin çok iyi. Bak buradaki hepsi, hepsi Türkiye
Zaten burada da hepsi Made in Turkey yazıyor değil mi?
Kaliteli malın şey gerçekten made in.
kıyafeti. Buranın en iyi markaları hepsi Made in Turkey yazıyor zaten.
Hmm.
O yüzden Baran dedi gidelim Türkiye'nin kalitesini alalım.
Şu da herhalde made in Turkey zannedersin.
Biraz daha up tut anne.
Aa.
Ciddi söylüyorum, bir bak hele.
I'm trying to wind her up.
Next'in şu eşyası şeydir.
Türkiye'de mi?
Türk malı Next'in.
Annem de güzel tulumunu giyindi. Sabah tutmuş Mizgin kot pant.
Anne Made in China bebeğim, kumaşından belli. Türkiye'nin Türkiye'nin kumaşı bu ne?
Çin malı.
Ama Next'in çoğu mal.
Çin malı.
Ucuz bucuz bana bir şeyle gelmiş Türkiye diye.
<laughs>
Mizgin sabah uyanmış, pantolon giyiyor. Dedim anne o kadar elbisem var. Giysene bir tane. Dedi aa dur tulumumu giyeyim.
Bir kalksana anne, mankenlik yap.
Ne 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 yaptı? Sabah kalktı dedi ki ne dur hele ben bunları arayayım. Bunlar paçoz mu? Paçoz da ben bunlardan daha iyi.
Gördü, paçoz olduğumuzu gördü. Belki beni görmedi de.
Gördü paçoz oldu.
Çok paçozum bugün ben.
He.
Yo, rahat giyinmişsiniz.
Bayağı öyleyiz aynı.
Ama yorulduk ya.
Gel.
Ben her gün her gün var ya bir şey yapmaktan yoruldum.
Ben dokuz buçukta uyandım bugün, inanıyor musun?
Obo.
Bir saat dörtte uyandım, aşağıdakiler kapıları vuruyor, çarpıp ediyordu.
Oy ben sana doyamıyorum.
Geri uyudum dokuz buçuk.
Oy ben sana doyamıyorum. Oy ben sana doyamıyorum.
Yeah.
İyi uyumuşsun.
İyi uyudum valla, demek yoruldum.
Oy oy oy.
Bir de güneş.
No, he. Bu sabah uyandım dedim can Rüzgar'a bakar mısın?
Oy ben sana doyamıyorum.
Acıktı dedim, aşağı götür. Bir şeyler yedi, yedir, saat yedi idi.
O da aldı götürdü mü hemen?
Tamam dedi. Ben dedi o zaman sana yardım edeyim. Çocuğa da bakayım, işe de gideyim, eve de bakayım.
Oo.
Her şeyi de ben yapayım, sen yat dedi. Uyandım şöyle bir baktım gözünün içine, göz göze gelmedi benimle. Aldı rüzgarı aşağı indi. Sadece bak saate baktım dedim beni acaba saat kaçta uyandıracak. Bana elli dakika verdi. Uyandım mutsuz bir şekilde.
Kız sen benim kaynımın hakkını yiyemezsin Ezgi. Bak şimdi.
Bu e evet tam diyecektim, ağzından aldım.
Eltilik yapacağım. Hiç hakkını yeme valla.
No no benim kocam bir melektir. Bugün ona ne türküler söyledim. O benim aşkım.
Wey.
Oy.
Ne söyledin? Bakışlarına hayranım.
Allah başımdan eksik etmesin.
Onu mu söyledi?
Gülüşlerine hayranım. Tabii ki de hayranım. Siz değil misiniz kocalarınıza?
Aa tabii ki. Hele Kemal'ın o melil melil bakışları var ya.
No, benim kaynım dün çok yakışıklıydı giydikleriyle bir de.
Bu da işte bulmuş güzel çocuğu.
He he lafı
Laf
Yo dün çok,
vuruyor.
oraya.
dün ama çok iyiydi.
Diyorum ki diyorum ki benim kaynım da Dön abla yani sen güzelsin ayrı ama benim kaynım da bayağı yakışıklı yani Kemal abi.
Aynen.
Diyor e işte ben onunla birlikte olduğum için güzelliği benden alıyor diyor. Her şey kendisinden onun. Az değil bu da.
Yo ama dün iyiydi ya. Diyorum ki Kemal böyle gez artık.
Fena.
Yani böyle bayağı bir gözümüze hitap ediyorsun. Dedi bunalıyorum bunun içinde.
Aa, evet.
Dedim kilo ver bunalmazsın sen. Ama güzeldi dün.
No no. Çok kötü değil ama ya. Baran'la hemen hemen kiloları aynı. Yani yine zayıflar.
Ama bugün yine paçoza döndü. Şey Cinderella, Cinderella değil mi?
Değil mi? Şimdi
Cinderella gibi. Bir gecelik.
E biz, biz neyiz şu anda? Biz de paçozuz.
Ay şu an hiç.
Şu saçımın haline bakın.
Doktora gittim ya, diyor resmini çekin bir dahaki geldiğinde işte işlemi yaparken. Dedim ki bugün çekmesem biraz paçoz gibiyim, bir dahakine süslenir gelirim.
That's funny.
Dedi it's okay Dene. It's okay.
Biz yemek yiyelim
öyle işte. Saat kaç oldu?
Ezgi seni görelim canım, sen bugün bayağı
ya.
Evet.
bir şıksın.
Bugün elbise giyindim.
It's,
Yani bayağı bir hoşumuza gitti.
it's five o'clock. Bence hem bunlara yedirelim hem kendimiz de yiyelim.
Tamam. Hadi yemek yiyelim.
Ha? Sen yer miyim ben? Ama bu işi değil mi?
Aşkım ne yapıyorsun?
Deri. Çoğalmışlar bayağı.
Hmm.
Sabah yoktu ki bu kadar.
Ya zaten bunlar şey gibi, mısır gibi patlıyor. Birdenbire patlıyor, birdenbire çıkıyor.
Hayır yoktu yani, bu kadar yoktu çocukta.
İşte yoktu, patlı sıcaktan, ateş, şey terden falan.
Bak bacaklarında yoktu.
Neyse bir şey değil.
Getir çıkaralım bunu.
Aşkım.
Bu ne?
Sen neyle oynuyorsun?
I want them to have this.
Bebekleri tartıya mı bindiriyorsun?
I have the daddy. I do
Tamam hadi koy bebekleri tartıya.
this.
Oo, bebekler çok hafif var ya.
There. You try again. Uh,
Tiye.
Afayım.
I want um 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 um
Yarını
Tamam.
I want
aldı. Sofrayı dağıtmaya aldı.
Ama çok güzel köfte var. Anne sen
İlk önce çocuklar yesin, en son biz yeriz.
Ha?
sen onu verdin, köfte yemeyecek.
Az bir şey.
No no yer yer yer.
Düşeceksin oğlum ya. Düşeceksin Deniz.
Gel annem.
Tamam ben sonra yapacağım. Anne sen derine ver, ben Arya'ya vereyim.
Tamam ver ben bakayım.
Ben Akay'a. Sen Akay'a.
No, not that.
Rüzgar'ın
I don't want that one.
Ben derine veririm.
Well, try the köfte I made it and tell me if it's nice. Tell me if I made a good job.
Sit properly. I can't feed you like that.
Kardeşimin tabağı. Benim tabağım. Ama sen spor yapıyorsun Baran. Ben spor yapmıyorum ki.
Hala.
Çok
Bir de çok et yemek istemiyorum.
Az kala.
Ne dedin Baran?
One of the guys I watch it, um, in McDonald's earlier.
Bu ara her yerde. Her yerde.
Özlem diye kızın ismi Özlem. Dedi Ezgi sarıl benim yerime öp.
Hı. Selam Özlem.
<laughs>
Valla bana söylediler, isimlerini unuttum.
İki elti ne yapıyorsunuz ya burada?
Dedim.
Dün abla ya evi şey mutfağımı tekrar düzenliyor. Çünkü biraz
Dedim elti elti bu ne dedim. Nedir bu dedi.
biraz karışmıştı benim mutfağım.
Maşallah. Tı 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 tı, maşallah size.
Oh. Kaşık kaşık kaşık.
İşte evet. No no cidden.
Hayır şimdi gele gelecek olan yorumlardan dolayı böyle diyorum.
Yeah, yeah, yeah.
Aferin size.
Şeydi, Es- Miskin dedi ki ne hani bir e, mutfağımı el geçirmem lazım.
Tekrar düzenlemem lazım.
Dedim ben hemen gözümü çantamla
Çünkü bir süre sonra bir
Evet.
geldim.
senedir yaşıyorum evin içinde. Bir süre sonra artık sırf yani aceleden e, şey yapıyorsun.
Biliyorum.
Her şeyi bir yere bir yere koyuyorsun. Artık doluyor yani. Dün abla da sağ olsun elden geçiriyor zaten.
Ya bir de şey küçük ya. O yüzden de böyle tıkış tıkış bazen
Yeah.
Ben şimdi koyuyorum, sen sonra e, düzenine göre şey yaparsın.
oluyor.
Burası genelde e, kuru, aha, kuru eşyalar.
Kuru, yeah. Bir tık buralar mesela şey yaparsan, yeah.
O da abur cubur sepeti onun.
Burada burada şeyler
Bunlar da çay kahve. Bir de reçel meçel dolabı.
şöyle olsun. Soslar böyle.
Aslında düzenli Mizgin.
Yeah.
Sadece biraz şey dağılmış, karışmış.
Karışmış, yeah.
Yoksa şey düzenli yapmışsın.
Ve gayet normal. Ezgi herkesin evinde.
Evet.
Sen düzenli iki ay sonra tekrar yapmak zorundasın.
Aynen.
Şöyle.
Çay kutusu alalım Mizgin kendimize.
Yeah.
Aa, benim var.
Ha nerede?
Ama bu yeşillik olduğu için benim Türk çayı ve İngiliz çay var.
Ha. Yo yo benim bahsettiğim böyle sepet şey gibi açıyorsun, pa-
Ee, paketlere koyuyorsun.
Ha öyle mi?
paketten koyuyorsun böyle düz düz, çok güzel. Buraya koyarım resmini.
Anlamadım. Gene söyle.
Bizim evdeki gibi değil mi? O tahta ahşap var.
Ha ha sendeki gibi evet, tahta olan.
Anlamadım.
Ha bak.
Ben gösteririm sonra sana fotoğrafı.
Bölüm bölüm oluyor ya böyle divider'lı.
Bölüm bölüm.
Kapağı da oluyor.
Ha bilmiyorum.
Burada da genelde burası zaten düzenli. Orada şey yemek takımı var orada.
Diye burası düzenli. Perfect.
Ben de içeride baktım ses geliyor, bunlar mutfakta dedim iki elti ne yapıyorlar bir bakayım dedim.
Bak şunu da oraya al Mizgin. Rüzgara yaparsın bundan.
Hangisi? Yeah.
Çünkü Mizgin'in kileri şurada.
Elinin altında olursa.
Kiler ardiye mi? Kiler mi ardiye? Burayı kullanıyor.
Oh, oh, onun içine hiç bakma istersen.
Bu peçetelik değil mi?
O buradan beter.
Bu peçetelik.
Yes.
Burayı kiler olarak kullanıyor.
Çok önemli değil ya.
Yani kuru işte baklagiller falan filan onlar genelde buranın içinde.
Kilerin yer varsa oraya koy. Kilerinde yer varsa oraya koy.
Güzel de korunuyor. Pis kötü olmuyor yani.
Elinin altında
Gösterebilirsin, çok da kötü değil.
No no çekmeyeceğim. Baksana ne güzel her şeyin düzenli.
Pasaklı değilim de. No, no, pasaklı değilim. Şaka bir yana da gerçekten düzene ihtiyacım vardı.
Düzendir, sadece düzen bey.
Bence bu küçük mutfak sendromu yoksa...
Evet. Ay ben de aynısını yaşıyorum.
Burası da böyle kapkacak eşyaları falan var burada.
Ne ne burayı bir çıkarayım dön abla şurayı düzenlesin ya
Nereye?
Mizgin bu ne canım
bulmuşken.
<laughs> Eltimi bulmuşken diye buraya
alkol. Ha.
Das um, hediye
Hediye geldi.
Ay Mizgin çok komiksin.
geldi adam size.
Mizgin burada bir problem yok ki.
Ezgi abla açayım göstereyim problemi birazdan görürsün. Her şey birbirine girmiş.
Ha. Öncesi sonrası yapalım o zaman.
Aa bu kırılmış, bu çöp.
Hmm.
Dön abla bu senin de herhalde,
Ha canım.
Kapaklar falan var oranın
hatırlamıyorum.
Yok benim değil o canım.
içinde. Ondan sonra burada da günlük yemek takımı var.
Burada kapkacaklar baksana. Oh my god this.
Kapkacak evet işte paketler. Burada da kahveliklere, bardakları. Burada da günlük bardakları.
Oh my god. Her şey ortaya çıktı.
Neyse kızlar onu yapsın. Bizim çayımız da demlenecek.
Ya şimdi
Suyumuz kaynıyor. Devran hala uyuyor. Arada bir baktım.
bir baksın ona göre.
Bu sefer de panik oluyorum çok uyuyor diye. Ee, gece uyumadığı, iki gündür gece uyumadığı için şimdi tüm uykusunu herhalde rahat sizin yatağa serdi Mizgin rahat uyudu. Şimdi uyuyor. Uyandırasım var ama yok da. Ama saat de geç oluyor. Dedim neyse ya artık hani hiç uyuyamıyor zaten gece. Öyle saat problemine giremeyeceğim.
Dön abla.
Uyumuşken uykusunu alsın.
Do you know what my problem is?
Ee, uyandığında en azından biraz kendine gelmiş olur.
Kapkacaklar düzenleyemiyorum.
Şunu istemiyorum. Bunu da istemiyorum. This is the popcorn maker. Do you want it then? Abla aka yaparsınız.
Yok be, benim yerim yok ki.
Do you want it?
Ben kendimi zor sığdırıyorum eve.
Ezgi abla, do you want it?
Yok aman.
Popcorn maker. İçine çocuklar yer yer.
Tamam.
I got this for twenty pounds, you know.
Hmm, tamam.
İndirimden aldım Lidl'da.
Yeah.
Bakın yine karlı çıktım. Mısır yapma makinesi.
Yeah. Hadi iyisin be. Yeri de işte kızın yeri de var.
Ya ben yerim açılsın diye yok ediyorum şu anda.
Şunu şuraya ayırayım. Bunu götürürüm. Çocuklara basit olur. Bir de az yağla. Hani yağ koymanıza gerek yokmuş.
Sıkabilirsin. Şu şey var ya Ezgi abla, dur hele.
Ben içine evet biraz...
Hiç kullanmıyorum bile, al sen de.
Biliyorum biliyorum. Sprey olan bende de var.
Yeah, you just use it. Here you go.
Hı hı. Böyle sıkıyorum. Ondan sonra iyi güzel.
Eltimi bulmuşken. Take this as well. Take this as well.
O bende var. Annem verdi. Ne işe yaradığını bile bilmiyorum.
Baran da bana verdi, ne işe yaradığını bilmiyorum.
<laughs>
I think it's a chopper. Böyle.
Patates herhalde için.
Chopper, do you want it?
Hoppa yeah, no baby baba.
Ne çopası o ki?
İşte güya soğan, soğan muan bir şeyler koyuyorsun Ezgi abla herhalde. Sonra içine koyup bastır.
Ha yok, bende yeni model, modeli var.
İçine et var.
Bende de yeni modeli var. Dur sana göstereyim, havalı.
Bende KitchenAid var bebeğim.
Hava, havalı yesinler. Aşkım gel. Birazdan gösteririm. Cidden ama bak her şeyin düzenliydi ama bir çocukla gerçekten insan her şeyi çabuk yapıyor.
İç içe mi koymak istersin yoksa?
I don't mind. Dön abla. Yeter ki yap da.
Bunların bir tanesinin kutusu eksik.
Ana because herkese kapacaklarımı verdiğim için.
Şimdi gelecek olan, gelecek olan yorumları sana söyleyeyim, ben dile getireyim. Diyecekler ki nasıl Mizgin izin veriyor eltisi mutfağa girsin?
Hı.
Benim benim eltim mutfağımda bir şey oynatsın, asla dayanamam.
Hayır, asla. Asla öyle bir insan değilim.
<laughs> Mizgin de diyor ki iyi ki girdin de.
Döne ablam ama elti lafını elti olarak görmüyorum. Döne ablam benden yaşça büyük.
Aynen ha. Ya bir de şey.
Ablam yaşında bir insan.
Aynen.
Ablam yaşında bir... İkiniz de ablam yaşındasınız.
Evet zaten öyle. Aynen. Ablam aynen.
Görümce elti benim için öyle bir la, lakaptır yani.
Ablam aynen. Aynen. Ben de sevmiyorum.
Yani onu bana şu an yardım etmesi Zeynep ablamın bana yardım etmesi gibi.
Aynen ha. En güzeli de öyle zaten olmak.
Cidden ama.
Ben bazen başlıklara gelin, görümce falan yazıyorum ama hani başlıkta
I'm serious you know Dön abla.
Anything, I'm just helping you.
yazılıyor. Ama e, öyle değiliz tabii.
Yani bir de Dön ablanın içinden gelerek dedi bir el atayım dedi yani herhalde like.
Bana çay yapıyor işte.
Çayı da ben yaptım.
He, no kendi kendi.
Çayı da ben yaptım. Neyse demle Mizgin.
<laughs> She done the chai herself as well, you know.
Şey yap, e, içindekini dök, üsttekini içindekini dök, sonra çayı demle.
Sorry.
Hadi kız.
<laughs> What, üstündekini dökeyim mi? Aa.
Yok kız, sana yeni demle diye diyor.
Demli, ha demleyeceğim.
Hayır, bunun içindekini önce dök. Dök o.
Ama içinde bir şey yok ki, kurumuş.
Var birazcık su var. İçindeki o biraz suyu dök.
Ha.
Aa, bitmiş neyse. Ha, onu dök dök gitsin, o bir şey değil.
Türk çayı demliyorlar. Mevlana mı?
Mevlana ve İngiliz P G Tips.
İkisi birden.
Aha. Güzel oluyor.
Ben evde sade İngiliz poşet çay koyuyorum. P G. Ee, genelde döne sen yapıyorsun değil mi?
Yeah, ben sevmiyorum sadece P G.
Karışık. Yarı Türk e, Mevlana çayı, yarısı sen de mi?
Ben de karışık seviyorum.
Yeah, Türkiye'de kaçak çay diyorlar galiba.
Bir de e, şey dağ çayı da çok güzel oluyor. Burada olmuyor ama Türkiye'den getiriyoruz ya
Hmm.
Yeah.
normalde.
Evet.
Dağ çayı da çok güzel. Dön abla hiç içti mi?
Ye ye, annemgilde var.
Değil mi? Bizimkiler de çok seviyor. Dağ çayını zaten annem bizden biliyor.
Şunları iç içe koydum böyle.
Allah.
Bunları her kullanmada zaten su vuruluyor.
Bunlar ye. Kız zaten temiz ya.
Öyle söyleyeyim de ya şey, ben alışıyorum ya videolara gelecek olan yorumlara. O yüzden <laughs> önceden söylüyorum. Ne kadar ilginç değil mi? Kendimizi sürekli açıklamak zorunda kalıyoruz.
Ya.
Halbuki herkesin yaptığı şey, hani tavayı mesela kullanmadan önce ben her seferinde bir su vuruyorum yine de üstünden.
Ya, ya bazıları işte yorum olsun diye.
Aynen. Ezgin, bazen de insan kendi evinde düşünemiyor neyi nereye koyacağını.
Yeah, değil mi?
İşte ben o hale geldim.
Mesela bak şimdi.
Sürekli yapmaktan. O yüzden başka bir el atılınca güzel oluyor. Bir de sen de bazen o yeniliği istiyorsun, değişikliği.
Mezgin bir bak.
Tabii ki de.
Bir bak. Yine sen ayarlayabilirsin evin düzenine göre.
Ya çok iyi. Baksana bir sürü yerim oldu.
You got a lot of space now. Now you can just put stuff away.
Of course. Dön, Dön abla o konuda iyi. Like she says she düzenlemeyi çok iyi yapıyor dedi.
Hmm.
Kendi evinde de bir de e, Sevil ablada da dedi bazen bir iki kere herhalde yaptı.
Bak bunları Mezgin şu an.
Ye, benim eve de geldiğinde annemle döne bir yerleri karıştırmayı çok seviyor. <laughs> Benim, benim hoşuma gidiyor bu.
Yeah yeah. İşte onu diyorum, her gelen benim evimde yeni bir düzen yaratıyor. Bazen Zeynep ablam geliyor yapıyor, bazen kaynanam, bazen sen, bazen Döne abla.
He he ben.
Gelin gelin. Gelin ha gelin, sürekli gelin.
<laughs> Bak bunları da şeye koyabiliriz.
Yeah, I need to wash these though, innit? It's, you know what it is? It's leke leke. Koy Döne abla, ben onları yıkayayım.
Vallahi kızlar, çayımızın yanında tatlımız yok.
Bak bulaşık makinesini açsam.
Mizgin dedi bir şeyler yapalım mı yanına? Dedim gerek yok, bir şey değil.
Hep abla
Rüzgar, no, rüzgar uyuduğunda bey.
Böyle yeriz, içeriz böyle çayımızı.
Çok basit bir şekilde. Rüzgar uyuduğunda mesela makinem boş ya.
Heh.
Şunları komple hepsini koy makineye.
Ha.
Ya da şurada mesela setim var.
Afiyet olsun bize.
Hepsini koy. Wipe it down and then
Kızlar çayınızı alın.
And then reorganize it.
reorganize it. And that, o zaman çok kolay olur.
Yeah, işte öyle yapmam lazım.
Çaylarımızı içmeden buranın da sonrasını çekiyoruz. Ondan sonra buraya girecek olan bir de borcamlar var.
Yeah.
Eskiden fırının içine koyuyordum Mizgin. <clears throat> Yasemin'in öyle, o komedyen yok mu Yasemin? Onun öyle bir hikayesi vardı. Bütün fırını açıyor, fırında her şey çıkıyor.
Ne? Ya işte Dön abla onu
<laughs> Fırına.
Benim de öyle.
diyor, fırına koyma diyor. Çünkü ben yerim yoktu.
Aynen. Burada yer var. Şöyle güneşi karşıma aldım, çayımı da elime.
Pazartesi günü dedi, he, pazartesi.
Böyle bir bahçe keyfi yapalım. Bu videoyu da burada sonlandırayım sizin için.
He he dedi, pazartesi günü arayacağım, halledeceğim.
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer izlemediyseniz buradaki videoları da izlemeyi ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.